Dokuzuncu kelime Biyedihil hayr. Allah Allah. Yani her hayır onun elindedir. Her yaptığınız hayrat onun defterine geçer. Her işlediğiniz a'mâl-i saliha, güzel ameller yanında kaydedilir. İşte şu kelime cin ve insa nida edip müjde veriyor ve diyor. Şimdi siz kardeşler ahirette bu fotoğrafı görmek ister misiniz?
İsteriz.
İsteriz tabii ya. Peki kahvede kağıt oynayan adam o fotoğrafı görmek ister mi? İstemez. Ya istemez ya. Görüyorsun adamı götürüyor polisler. Böyle yapıyor. Esterekon mu, Ergenekon mu? Böyle gidiyor. Ama öbür tarafta adam şey yapmış, yenmiş rakibini boksta, güreşte böyle yapıyor. İşte böyle. <laughs> Ey biçareler! Mezaristana göçtüğünüz zaman eyvah! Malımız harap olup sayimiz heba oldu. Bu kadar sene dünyada yatırımlar yaptık, kaldı burada. Öbür tarafa da yap. Şu güzel, tabii ya, mesela şimdi adam böyle bir yer alsa, zengin kardeşlerimiz var. 2-3 elini cebine soksa. Bak daraldı burası. Bu kardeşler gariban, çocuk hepsi talebe bunlar. Üniversiteyi bitirmişler, iş almıyorlar ta ki hizmet edelim diye. Şurada birisi bir arsa alsa, yani şu güzel bir arsa alsa, elini cebine soksa, nasıl bırakıp gidecek burada. Rahmetli diye hep çarpar toplardı. Hiç çıkarma yapmazdı. Dövmeyi de mirasçıları yaptı. Soksun elini cebine. 100 kişi 5'er milyar verse ne yapar? 500 milyar yapar. İşte bina çıkar. Halbuki vermiyoruz ya, vermiyor adam. Kıyamıyor. Kıyamıyor abi, kıyamıyor. Eli titriyor. İzmir'de birisi güzel bir bina yaptı. Görsen nasıl böyle villa dedi abi, orada hep ders yapacağız, ders yapacağız, ders yapacağız. Ulan bir gün ders yaptırmadı orada. Belediye evini kökünden yıktı. Burada baraj olacak diye, halbuki baraj da yok. Sırf onun evini yıktı. Çünkü söz verdi, yamukluk yaptı. Tabii abi. Şimdi mesela sen şimdi diyelim ki pazartesi, perşembe oruç tutmak ne vacip ne farz. İstersen tutarsın, istersen tutmazsın. Dedin ki ben pazartesi günü oruç tutacağım. Öğlende bozmak istedim. Bozdun. O oruç sana vacip oluyor tutmak. Neden? Durup durduğun yerde kendine iş çıkardın. Kaşındın tabii. Kaşındın. Bak kurbanda bir şey söyleyeyim. Mesela zengin birisi kurban düşüyor buna. Bu adam kurban aldı. Kurbanı gece çalındı veya öldü. Bu adam bir daha kurban almak şart değil. Fakat gariban, kurban kendisine vacip değil. Kurban aldı, kurbanı çalındı. Tekrar kurban alması lazım. Niye? Ulan durup durduğun yerde Ya.
Sonradan da bulundu. Onu da kesecek.
Tabii yaşa. Gördün mü? Neden biliyor musun? Söz verme durup durduğun yerde. Allah'a söz veriyor adam. Burası dershane olacak diyor. Bir gün ders yaptırmıyor. Acele yıkıldı ev. Kökten vallahi yıkıldı. Ya. Onun için dikkat edelim kardeşler. Bak burada şu anda bu Maltepe var ya, 3 tane Erzurum yapar ya. 3 tane Erzurum yapar. Bak bu kadar insan buraya geldiğine göre biz daha çok insanları çağıramadık. Neden? Yerimiz yok. Nereye oturtacağız milleti? Onun için siz Maltepeliler artık düşünün. Takkenizi önünüze koyun. Ne yapalım diye buralarda bir arsa. Acele olarak bir arsa. Arsadan sonra da bu kardeşlerle görüşün nasıl bir yer yapalım diye güzel bir metresi şöyle 300 metre salonlu. O zaman orada üretilen bütün sevaplardan size de gelir. Es sebebi kerfail sırrınca. Değil mi?
İştirak amali.
Şimdi diye iştirak-ı amal yaşa. Şimdi diyelim ki Sultanahmet. Bu adam 14 yaşında padişah olmuş, 28 yaşında vefat etmiş. 10 sene, 14 sene. Bu adam ne yapmış? Koskoca bir Sultanahmet Camisi yapmış. Sultanahmet Çeşmesi yapmış, bilmem ne yapmış. Şimdi o camide kılınan bütün namazlar, yapılan dualar, okunan tesbihatlar, Kur'anlardan onun ruhuna da gidiyor. Bir misli gidiyor. Es-sebebi kelfair sırrınca. Sebep oldu ya, 400 küsur seneden beri orada üretilen sevaplardan kıyamete kadar onun ruhuna gidecek. Öbür tarafta adam Şükrü Saracoğlu stadyum yapmış. Orada da ne kadar küfrediliyorsa, ya orada salavat getiren yok herhalde. Allah golümüzü kabul etsin. Ana avrat sövüyor. Hepsi ona gidiyor. Ne ekersen onu biçersin. 2 kere 2 4. İster çarp ister topla onun göre. Acele buraya bir dershane yapın. Ben de vereceğim. Ey biçareler! Mezaristana göçtüğünüz zaman eyvah malımız harap olup sayimiz heba oldu. Şu güzel ve geniş dünyadan gidip dar bir toprağa girdik demeyiniz. Feryat edip meyus olmayınız. Çünkü sizin her şeyiniz muhafaza ediliyor. Her ameliniz yazılmıştır. Her hizmetiniz kaydedilmiştir. Hizmetinizin mükafatını verecek ve her hayır elinde ve her hayır yapabilecek bir Zat-ı Zülcelal sizi celbedip yer altında muvakkaten durdurur. Atıyorsun bir çekirdeği biraz duruyor da tak geliyor. Sonra huzuruna aldırır. Ne mutlu sizlere ki hizmetinizi ve vazifenizi bitirdiniz. Zahmetiniz bitti. Rahata ve rahmete gidiyorsunuz. Hizmet meşakkat bitti. Ücret almaya gidiyorsunuz. 11. kelime ve ileyhil masir. Yani ticaret ve memuriyet için.
Mühim vazifelerle bu dar imtihan olan dünyaya gönderilen insanlar. Biz buraya ne için gelmişiz?
Ticaret.
Ticaret ve memuriyet. Amir mutlak Allah, biz de memuru mutlak. Ne emretmiş bize? Namaz. Namaz memuruyuz. Oruç memuruyuz. Zekat memuruyuz. İtaat memuruyuz. İçki içmemeye memuruz. Kadına bakmamaya memuruz. Yalan söylememeye memuruz. Ya emretmiş.
Ticaret.
Geldik buraya. Ha?
Bir de ticaret diyor.
O ticaret ediyor. Elhamdülillah. Yani ticaret ve memuriyet için mühim vazifelerle bu dar imtihan olan dünyaya gönderilen insanlar ticaretlerini yapıp, vazifelerini bitirip, hizmetlerini itmam ettikten sonra yine onları gönderen Halik-i Zülcelal'ine dönecekler ve Mevla-i Kerimlerine kavuşacaklar. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Yani bu dar-ı faniden gidip dar-ı bakide, ebedi alemde huzur-u kibriyaya müşerref olacaklar. Yani esbab dadasından ve vesaitin karanlık perdelerinden kurtulup. Şimdi bak, esbab dadası. Allah bize armut veriyor ama ne yapmış? Odunu perde etmiş. Elma veriyor, odunu perde etmiş. Yumurta veriyor, tavuğu perde etmiş. Süt veriyor, ineği perde etmiş. Bal veriyor, arıyı perde etmiş. Rahmet yağıyor, bulutu perde etmiş. Hiçbiri ondan değil. Hepsi Allah'tan. Ama perdeli burada. Orada bir meyve geldiği zaman doğrudan doğruya Allah'tan olduğunu bileceksin. Bu kırk ağacın kavunu, Adana'nın karpuzu demeyeceksin. Allah'ın karpuzu. Subhanallah. Yani esbab dadasından ve vesaitin karanlık perdelerinden kurtulup Rabb-i Rahimlerine makar saltanatı ebedisinde perdesiz kavuşacaklar. Perdesiz. Burada perdeli. Neden? İmtihan yeri burası. Doğrudan doğruya herkes kendi Halık'ı ve mabudu ve Rabbi ve Seyyidi ve Maliki kim olduğunu bilecek ve bulacaklar. İşte şu kelime, hangi kelime? Ve ileyhil masir. İşte şu kelime şöyle bütün müjdelerin fevkında şöyle bir müjde eder ve der ki: ey insan, bilir misin nereye gidiyorsun? Tabuttaki adama diyor. Veyahut da bizlere. Ve nereye sevk olunuyorsun? Dünyanın bir sene mesudane hayatı, bir saat hayatına mukabil gelmeyen cennet hayatının. Ki bu biz burada bir sene kalmıyoruz, 70 sene, 80 sene bitti. Cennet hayatının ve o cennet hayatının dahi 1000 senesi bir saat rü'yeti cemaline mukabil gelmeyen bir Cemil-i Zülcelal'in daire-i rahmetine ve mertebi huzuruna gidiyorsun. Müptela ve meftun ve müştak olduğunuz mecazi mahbublarda, mecazi, parayı seviyoruz, mecazi, bir işe yaramıyor.
Çocuğu seviyorsun, gidiyor mecazi. Tarlanı seviyorsun, mecazi. Arabanı seviyorsun, mecazi. Bak bak. Mecazi mahbublarda ve bütün mevcudat-ı dünyeviyedeki hüsn ve cemal, onun bir cilve-i cemalinin ve hüsnü esmasının bir nevi gölgesi. Ve bütün cennet, bütün letaifiyle bir cilve-i rahmeti. Ve bütün iştiyaklar, arzular, muhabbetler ve incizaplar ve cazibeler bir lem'ayı muhabbeti olan bir mabudu lem yezelin, bir mahbubu la yezalin daire-i huzuruna gidiyorsunuz. Ya ben İzmir'e gidiyorum, bu kardeşleri özlüyorum. Duramıyorum, bir sebeple geliyorum gene. Şimdi bu adamı seviyorum ben, o adamı seviyorum, onu seviyorum, bunu seviyorum, seni seviyorum. Halbuki seni yaratan Allah. Sendeki sevgi esasında Allah'a ait olan bir sevgi. Esasında ben onu seviyorum. Ama farkında değiliz yani. Ya bak ne diyor? Ne diyor? Bütün iştiyaklar ve muhabbetler ve incizaplar ve cazibeler bir lem'ayı muhabbeti olan bir mabudu lem yezelin, bir mahbubu la yezalin daire-i huzuruna gidiyorsunuz. Ve ziyafetgah ebedisi olan cennete çağrılıyorsunuz. Burada bir meyve yiyorsun, doyuyorsun. Karnın işte bir yarım tavuk bacağı yiyorsun, karnın doyuyor. Orada yedikçe doymayacaksın. İstediğin kadar yiyeceksin. Karnın da acıkmayacak. Yemekten lezzet alacaksın. Allah Allah. 100.000 tane huri verecek bir gence. 100.000 tane. Ulan diyor, ne yapacak adam 100.000 taneyi? Buradaki kafayla düşünüyor ya. Diyor adam 100.000 tane başına üşüşseler diyor. Adam korkar. Bu kardeş 100.000 tane alacak. Çünkü burada kızlara bakmıyor. Kızlara, karılara bakmadığı için gözleri sağlam. Cenab-ı Allah orada diyecek, kulum sen burada kendini tuttun. Bana sadakatla davrandın. Al sana hurileri. Adın ne?
Sinan.
Sinan. Sinan kardeşim orada 100.000 tane Sinan olacak. 100.000 yerde <laughs> hurilerle muhabbet edecek, gezecek. Yıldızdan yıldıza. Allah böyle. Kur'an söylüyor, Kur'an. İşkembe-i Kübra'dan atmıyoruz.
Celal.
Teori değil, ispat.
Allah Allah.
Ya diyor nasıl olur bir adam 100.000 tane? Ya bir tane darı ekiyorsun yere değil mi? Bir tane darı. Koca bir kök geliyor. 2-3 tane koçan var değil mi? Yırtıyorsun böyle pırt, sıralanmışlar. 1000 taneden fazla. Bir darıyı 1000 tane, 10.000 tane yapan Allah. Sinan'ı neye yapmasın? Dursun'u neye yapmasın? Osman'ı neye yapmasın? Seyyid'i neye yapmasın? Yapar. Bir tane kavun çekirdeği atıyorsun, 3-4 tane kavun geliyor. Kes kavunları, binlerce çekirdek var içinde. Buyurun. Kulum diyor sen benim tarlama bir tane attın, al sana kavunları ye. Kabuklarına ineklerini yedir. Çekirdekleri tavuklarına yedir. Biz de Allah için burada ufak bir amel yaparsak Cenab-ı Allah orada kat kat verecek. Buna gözümün gördüğü gibi inanıyorum.
Sen de inanıyorsun. Değil mi? Cennete çağrılıyorsunuz. Öyleyse kabir kapısına ağlayarak değil, gülerek giriniz. Hem şu kelime şöyle müjde veriyor ve diyor ki, ey insan, fenaya, ademe, yokluğa, hiçliğe, zulümata, karanlıklara, nisyana, unutulmaya. Unutuluyor mu bak? Bir sene geçti, bu kardeşimiz unutuldu mu? Her namaz dua ediyorum Adil kardeşim. Her namazımda dua ediyorum. Ben ediyorum. Benim gibi onu tanıyan bütün bu cemaat ediyor. Unutuldu mu bu adam? Unutulmaz. Neden? Unutulmayan bir davaya kendisini vakfettiği için unutulmaz. Diğerleri unutulur ama. Adam çek senet, arsa, araba, döviz, para. Hayatı böyle geçmiş. O adam 3 gün sonra unutulur. Çünkü bu ebedi ve sermedi olan bir Allah yolunda hayatını feda ettiği için unutulmaz. Ya. Ey insan, fenaya, ademe, hiçliğe, zulümata, nisyana, çürümeye, dağılmaya ve kesrette boğulmaya gittiğinizi tevehhüm edip, evham edip düşünmeyiniz, korkmayınız. Siz fenaya değil, bekaya gidiyorsunuz. Yokluğa değil, ebediyete gidiyorsunuz. Ademe değil, yokluğa, hiçliğe değil, vücudu daimiye sevk olunuyorsunuz. Zulümata değil, karanlıklara değil, alemi nura giriyorsunuz. Sahip ve Maliki Hakiki'nin tarafına gidiyorsunuz. Ve Sultan-ı Ezeli'nin payitahtına dönüyorsunuz. Kesrette boğulmaya değil, vahdet dairesinde teneffüs edeceksiniz. Firaka değil, visale müteveccihsiniz. Yani şimdi sen buradan diyelim ki adam ölmüş, çocuğu babasını ağlıyor. Ama öbür tarafta babası, vay benim evladım seni bekliyordum kaç seneden beri. Anası orada, amcası orada, dayıları orada, ta Hazreti Adem babamıza kadar bütün babalar kucaklarını açmışlar. Burada bir tane oğlu ağlıyor, babam gitti diye. Ya sen buradan ayrılıyorsan orada karşılanıyorsun.